Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar Valorant oynayacağız. Tekrar bir tam gaz gireceğim. Ee, birazcık elim ısınsın. Ondan sonra rekabete dayalı girelim. Ondan sonra bir tane daha tam gaz girelim. Sonra yayını kapatırım büyük ihtimalle.
Karşılaşma bulundu.
Jett main'im olduğu için Jett seçeceğim. Ama çaldılar. O yüzden seçemiyorum. Ee, o zaman Reyna'yı da seçtiler. Yoru'yu da seçtiler. Neon alırım ya da Raze alırım. Yorumlara yazabilirsiniz hangi karakteri al alacağımı. Raze mi alayım yoksa Neon mu alayım? Yorumlara yazın. Tamam, kimse yazmadıysa ee,
Çekilmezsen çarpılırsın.
Neon aldım. Karşı takımda dört yüz yedi seviye var. O yüzden büyük ihtimalle bu maça yeneceğiz. Ama bizde de iki yüz doksan üç, iki yüz beş, iki yüz otuz beş falan var. Dur bakalım.
Cimrilik etme Yoru. Saçına sürdüğün şeyden biraz da bana ver. Saçları uçup duruyorum.
Hızlı hızlı.
Saçlarım perişan oluyor.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Hızlı hızlı.
Kötü ghostmuş. Benimki, benim ghostum daha iyi, o yüzden ondan almayacağım. Kendi ghost'umu alacağım.
Hadi hadi hadi.
Bence kendi ghost'um iyi. Ulu pençe, e, yağmacı, cesur yürek falan olmadıkça benim ghost'um bence savaş biletlerinin en iyilerinden.
Ben kaçar.
En iyi ghostlardan biri bence yani.
Hadi hadi hadi.
A'da düşman görüldü. Zıplayalım.
Ben kaçar. Uh.
Senin için.
Ah.
Dolduruyorum.
Buna body vurdum ben. Birini öldürdüm, tamam.
İndi. Hızlı hızlı.
Silah var.
Yoru bizi kör ediyordu.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
B döndüler büyük ihtimalle.
Ben kaçar.
Evet, B kurdu. Tamam.
Spike yerleştirildi.
Alırız diye düşünüyorum.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Çünkü on, biz üç kişiyiz, onlar iki kişi. Bakacağım.
Hadi hadi hadi.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
İyi. İlk turdan üç killimizi çıkarmaya başardık.
Hızlı hızlı.
Bir sonraki turlarda da daha iyi performans sergilemeyi çalışacağım.
İyi denemeydi.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun.
Fas koruyucu seti
Ben
Hızlı hızlı.
bence bayağı iyi. Ghost'u falan. Bence Ghost'u oyunun en iyi Ghost'u bence Fas koruyucu setinin Ghost'u. Bir de bu altın rengi şu anda elimde gördüğünüz.
Ben kaçar.
Ee, bence diğer en iyi Ghost Yağmacı Ghost. Diğeri Ulu Pençe olabilir sonrası. Ama ben Fas koruyucunun Vandal'ını o kadar sevmiyorum gerçekten yani. Yan tutuyor ya. Değişik bir şey oluyor yani.
Silah var.
Ya yan tutmasına sinirim oluyor, oluyor.
Zıplayalım.
Öyle bir şey var.
Yem çıktı. Sahte ışınlanma.
Dolduruyorum. Zavallı. Ultim hazır. Spike C'de düştü.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Şurada. Hadi hadi hadi.
Bela.
Bizim takımdaki ee,
Ben kaçar.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Reyna bela attı. Gerçekten iyi oynuyor.
Hızlı hızlı.
O önceki turda kill çıkaramadık ama bu turda alacağımı düşünüyorum ki.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi. Şşt, çekil.
Omay kırk bir kırk bir yayınımda olduğun için teşekkür ediyorum.
Gidiyorum.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
B yine kurdu.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Orada.
Dikkat.
Orada.
Ben kaçar.
Hadi hadi hadi.
Bu tur bir tane kill çıkarmayı başardık. Bence o da iyidir.
Size lazım mıydı?
Hiç yoktan iyidir.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Eğer beni takip etmiyorsan Omay kırk bir kırk bir takip edersen sevinirim.
Ben kaçar. Şu çocukları pis. Hızlı hızlı.
Param da var. Ama bu son tur olduğu için para şu anda hiçbir şey yaramıyor.
Hadi hadi hadi.
Ultim hazır. Toprağa
Ben kaçar.
Birer birer.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Git baş.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Sıradaki bu taraftan.
Gidiyorum.
Dikkat.
Dolduruyorum.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Hadi hadi hadi. Darma duman oldular.
Ee, şu anda yayınımızda kaç kişi var? Sadece Omay kırk bir kırk bir var. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Yakalayamazsınız ki.
C'de birden fazla düşman. Dolduruyorum.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Skandal.
Ben kaçar. Silah var. Hadi hadi hadi.
C'de düşman görüldü.
Yeterli.
Spike'ı şeyde unutmuşuz. Sıkıntı oldu biraz base'de. O yüzden kuramıyoruz Spike'ı.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Keşke alsaydık.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Kötü oldu, vuramadık ya. Uf.
Öyle kolay kolay Saldıranlar kazandı.
Yanımızdaki Reyna çok iyi vurdu.